Yapamadığımızda arkadaşımızdan, eşimizden, dostumuzdan değil mi hanımlar? Yani kafamıza göre aslında en büyük hata ve yanlış. Sizin de burada bir kez daha vurgulayarak söylemenizi istiyorum. <clears throat> İşte bana uyku hapın var mı, ilacın var mı, ver işte ben uyumam lazım, sinirlerim çok gerildi gibi söylemler duyuyoruz değil mi? Yani ona sığınıyoruz, yanlış ve hata ediyoruz.
Maalesef uyku ilacı ama uyku verici etkisi olan ilaçlardan kaçınmak lazım.
Hı hı.
Yani bunlar çünkü uyku ilacı değiller.
Evet.
İşte çoğu zaman bir alerjik hastalıklar için kullanılan, işte öksürük için kullanılan, depresyon için kullanılan, başka amaçlarla kullanılan ilaçları maalesef reçetesiz, yeşil reçetesiz satıldığı için insanlar uyku ilacı olarak kullanıyorlar. Halbuki böyle durumlarda kısa süre için kullanmak, yani mesela ertesi gün önemli bir toplantınız var ve uyumak istiyorsunuz. Böyle zamanlarda kısa süre için kullanabileceğiniz, bir gecede etkisini görebileceğiniz, ertesi gece bırakabileceğiniz ilaçlar da var. Ama maalesef onlar kullanılmıyor. Onun yerine uyku yeşil reçetesiz ilaçlar kullanılıyor ki onların etkisi çok daha kötü.
Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir telefonumuz var. Alo.
Alo, iyi günler.
Merhabalar. İyi günler. Kiminle görüşüyoruz?
Ben Fatma Hanım, Elazığ'dan arıyorum.
Fatma Hanım.
İyi günler.
Buyurun hocamıza sorunuzu alalım. İyi günler tekrar.
İyi günler hocam.
Buyurunuz.
Ben hocam bir 4-5 yıl önce doğum yapmıştım. Doğum sendromunu ağır geçirdim. Doğum sonrası sendromunu. O zaman psikolojim bozulmuştu. Psikiyatrik ilaçlar aldım. O aralar hocam bende şey oluştu. O ilaçları kullandıktan sonra belki bilinçsizce bıraktım. Uykudan uyanıyorum, bir şeyler yapıyorum ama sabah kalktığımda hiç hatırlamıyorum. Böyle o devam etmeye başladı. Yıllardır böyle ara ara oluyor. Bu ara yine 10 aylık bir bebeğim var. Bu yılda şey çıktı, huzursuz ayak sendromu çıktı bende.
Maşallah.
<clears throat> Hocam geceleri yine mesela kalkıyorum, bebeğimi emziriyorum, yerimi değiştiriyorum. Bir kanepede uyuyorum, bakıyorum başka yerdeyim. Sabah uyandığımda eşim ya da kalkıp konuştuğumu söylüyor.
Evet, maalesef
Ama ben hatırlamıyorum.
Evet.
Bunun beraberinde huzursuz ayak sendromu da çıkmış hocam. Geceleri önünde uyandığım da oluyor. Gündüz de ara ara hissediyorum. Yani benim bunu tarif etmemde şöyle tarif edebilirim. Böyle dar bir yere sıkıştırıp böyle çevirmek istiyorum bacaklarımı. Yani sıkıştırarak
Hı hı.
evet.
çevirmek istiyorum. Öyle rahatlıyorum birazcık.
Fatma Hanım çok geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Buyurun hocam.
Şimdi huzursuz bacak sendromu varsa öncelikle onun tedavi edilmesi lazım.
Evet.
Bir uyku hastalığı varken, yani uykuyu bölen, eksik uyumamıza sebep olan bir hastalık varken bir de uyku ilacı veya uyku verici etkisi olan ilaçları kullandığımız zaman geceliğin böyle şaşkınlık dönemleri, işte kalkıp dolaşmalar, konuşmalar, Bilinçsiz yapılan hareketler sık görülen şeyler. Bu arada şunu da belirtmek lazım ki uykusuzluk için kullandığımız ilaçların birçoğu huzursuz bacak, yani mesela depresyon için kullandığımız ilaçların birçoğu huzursuz bacak sendromunu da artıran ilaçlar.
Hı hı.
Dolayısıyla uyumak için alınıyor ama bir yandan da huzursuz bacak sendromunu artmış oluyor.
Evet, bir telefonumuz daha var. Alo.
Alo.
Merhabalar, kiminle görüşüyoruz efendim?
Zerrin Esen.
Zerrin Hanım, Ankara'dan arıyorsunuz. Buyurun hocamıza sorunuzu alalım.
Tamam.
Buyurun.
İyi günler efendim.
Buyurun.
Herkese saygıyla selamlıyorum. 5 senedir huzursuz bacak sendromu hastasıyım. Aynı zamanda tansiyon hastasıyım ama tansiyon ilacı.
Evet, herhalde telefonumuz kesildi.
Kesildi.
Tamam. Evet hocam, dediniz ki en son tabii ciddi manada tedavi yöntemlerinde hekimlerimizin aslında yazdıkları reçetelerle ilaçların kullanılması gerekiyor bu noktada. Toparlayacak olursak bu sendromda nasıl tedavi edilmeli hasta?
Öncelikle huzursuz bacak sendromuna sebep olabilecek hastalıklar araştırılmalı. Bunların başında demir eksikliği ve kansızlık geliyor.
Hı hı.
Doğum öncesi dönemde, doğum sonrası dönemde çok sık rastlanıyor. Bel boyun fıtıkları, işte romatizmal hastalıklar, diyabet, tiroid hastalıkları bunlarla birlikte çok sık görülüyor. Magnezyum eksikliğinde, B12 vitamini eksikliğinde çok sık görülüyor. Ama yine de bunlar huzursuz bacak sendromu içinde %5'lik bir oranı kapsıyor. Huzursuz bacak sonuçta ailevi bir hastalık. Eğer belli bir süredir bu semptomu yaşıyorlarsa hastalar kendine has spesifik bir tedavisi var. Tabii o hastaya göre belirlenmesi gereken bir tedavi. O tedaviyle huzursuz bacak %100 düzelen bir hastalık. Devamlı mı kullanmak lazım? Genellikle evet, devamlı ilaç kullanmak gerekebiliyor. İlaç birazcık maalesef Türkiye'deki piyasalanma şekli dolayısıyla negatif bir etki yaratabiliyor. Ama kullandığımız dozlarda hemen hemen hiçbir yan etkisi olmayan uzun süreli kullanılabilecek bir tedavisi var.
Şimdi hocam yoğun da sorularımız var. Özellikle bu huzursuz bacak sendromunda hem buradaki değerli konuklarımıza hem de ekran başında sevgili ailelerimize, izleyenlerimize ne yapmaları gerekiyorlar bu noktada? Bir kere önce %100 <clears throat> tedavi olunabiliyor deyip böyle bir müjdeyi verelim değil mi?
Evet.
Hamileler için de çok önemli. No.
Yani geçici bir dönemse o dönem için eksik olan sorunu gidermek, ama uzun süredir bu sorunu yaşıyorlarsa mutlaka bir uyku bozuklukları uzmanıyla temasa geçip Onun önerdiği şekilde tedavi olmak gerekiyor.
Evet.
Tedavi eğer her gece değilse o zaman da dikkat edilmesi gereken şeyler var. Yani hekime gelemiyorsanız, arada bir yaşıyorsanız bunu, akşamları rahat edebileceğiniz ortamlarda olmanız gerekiyor. İşte akşam mesela kimse beni sinemaya götüremiyor çünkü sinemada akşamları çok rahatsız oluyorum. Gece yolculukları çok kötü oluyor. Bunlardan uzak durmak lazım. Elektriklenen kumaşlar, halılar, çarşaflar, bunlar huzursuz bacağı çok artırıyor. Nerelerde artıyor başka? İşte ayakkabınız sıkıyorsa, çorabınız sıkıyorsa, kemeriniz sıkıyorsa bunlar da huzursuz bacağı çok tetikleyen şeyler. Ve su, bazı insanlara soğuk su, bazı insanlara sıcak su çok iyi geliyor. Tedavinin yanında, tedavinin etkili olmadığı nadir gecelerde bu yollara da başvurabilirler.
Hocam gerçekten çok teşekkür ederiz. Önemli bilgiler verdiniz. Dipnotları da söylediniz. Gerçekten bugün süremiz de el vermedi ama inşallah bir sonraki programda horlamayı detaylı bir şekilde sizlerle işleyeceğiz.
İnşallah.
Nöroloji ve uyku bozuklukları uzmanı Profesör Doktor Hakan Kaynak bugün konuğumuzla ikinci bölümde bağırsak hastalıklarını konuşacağız.
Memnuniyetle.
Bizden ayrılmayın efendim.